Kural altıncı Diğer hakemler. Diğer maç görevlileri, iki yardımcı hakem, bir dördüncü hakem, ilave iki yardımcı hakem, bir yedek yardımcı hakem, bir video yardımcı hakem, var ve en az bir yardımcı video yardımcı hakem, avar, maçlara atanabilir. Oyun kurallarına göre maçı kontrol etmede hakeme yardımcı olacaklardır fakat nihai karar her durumda hakem tarafından verilecektir. Hakem, yardımcı hakemler, dördüncü hakem, ilave yardımcı hakemler ve yedek yardımcı hakem saha içi maç görevlileridir. V A R ve AVAR, video maç görevlileridir. V M O ve hakeme, oyun kuralları ve V A R protokolü çerçevesinde yardımcı olurlar. Diğer hakemler, hakemin yönetimi altında görev yaparlar. Gereksiz müdahaleleri veya yakışıksız hareketleri söz konusu olduğunda, hakem bunların görevlerine son verecek ve durumu yetkili kurumlara rapor edecektir. Diğer saha içi maç görevlileri hakemden daha iyi görüş alanına sahip oldukları anlarda gerçekleşen kusur ve ihlaller için hakeme yardımcı olurlar. Saha içi maç görevlileri hakemden daha iyi görüş alanına sahip oldukları anlarda gerçekleşen kusur ve ihlaller için hakeme yardımcı olmalı. Hakemin ve diğer hakemlerin görüş alanı dışında herhangi bir sportmenlik dışı hareket veya başka bir olay meydana geldiğinde bunları yetkili kuruluşlara rapor etmelidirler. Hazırlanan raporlar konusunda hakem ve diğer maç görevlileri bilgilendirilmelidir. Saha içi maç görevlileri hakeme, oyun alanının, topların ve oyuncuların incelenmesinde, sorunun çözülüp çözülmediği de dahil, sürenin takip edilmesinde, goller ve fena hareketlerin kayıtlarının tutulmasında yardımcı olacaklardır. Müsabaka talimatları maça çıkamayacak veya devam edemeyecek olan bir hakemin yerini kimin alacağını açıkça belirtmelidir. Özellikle hakemin maça başlayamayacağı ya da devam edemeyeceği durumlarda, dördüncü hakem veya kıdemli yardımcı hakem veya kıdemli ilave yardımcı hakemden hangisinin görevi devralması gerektiğini açıkça belirtmelidir. Birinci yardımcı hakemler aşağıdaki durumları işaret edeceklerdir. Topun tamamının oyun alanını terk ettiğini ve hangi takımın köşe vuruşu, kale vuruşu veya taç atışı kullanacağını. Ofsaytta bulunduğu için cezalandırılabilecek bir oyuncuyu. Oyuncu değişikliği istendiğini. Penaltı vuruşlarında vuruş yapılmadan önce kalecinin kale çizgisinden hareket edip etmediğini ve topun kale çizgisini geçip geçmediğini, eğer ilave yardımcı hakem atanmış ise, yardımcı hakem penaltı noktası hizasında pozisyon alır. Oyuncu değiştirme yönteminin gözlemlenmesi de yardımcı hakemin görevleri arasındadır. Yardımcı hakem dokuz virgül on beş metre uzaklığının kontrol edilmesine yardımcı olmak için oyun alanına girebilir. İkinci dördüncü hakem.
Dördüncü hakemin yardımları şunları kapsar. Oyuncu değişikliğinin yönetilmesi. Oyuncunun, yedek oyuncunun ekipmanlarının kontrol edilmesi. Hakemin işareti, onayı üzerine oyuncunun oyuna tekrar girmesi. Yedek topların denetlenmesi. Her iki yarı sonunda, uzatma süresi dahil, hakemin oyuna eklemeyi düşündüğü en az ilave sürenin gösterilmesi. Teknik alanda bulunan herhangi bir kişinin sorumsuz davranışının hakeme bildirilmesi. Üçüncü ilave yardımcı hakemler. İlave yardımcı hakemler aşağıdaki işaretleri verebilir. Gol atıldığı zamanlar dahil olmak üzere topun tamamının kale çizgisini geçip geçmediğini. Hangi takımın köşe vuruşu ya da kale vuruşu kullanacağını. Penaltı vuruşlarında kalecinin topa vurulmadan önce kale çizgisinden ayrılıp ayrılmadığını ve topun kale çizgisini geçip geçmediğini. Dördüncü yedek yardımcı hakem. Bir yedek yardımcı hakem, devam edemeyen bir yardımcı hakemin, dördüncü hakemin veya ilave yardımcı hakemin yerini alabilir ve ayrıca diğer, saha içi, maç görevlileriyle aynı şekilde hakeme yardımcı olabilir. Beşinci. Video maç görevlileri. Video yardımcı hakem, var, yalnızca gol, gol değil, penaltı, penaltı değil, direkt kırmızı kart, ikinci ihtar hariç veya yanlış kimlik tespiti, ihlali yapan takımdan yanlış oyuncuya ihtar veya ihraç verme ile ilgili durumlara bağlı olarak açık ve bariz hata veya gözden kaçan ciddi olay söz konusu ise, tekrar görüntülerini kullanarak hakeme yardımcı olabilecek bir maç görevlisidir. Video yardımcı hakem asistanı, AVAR, VAR'a öncelikli olarak şu konularda yardımcı olan bir maç görevlisidir. Ara, kontrol veya inceleme ile meşgul iken televizyon yayınını izlemek. VAR'la ilgili olayların ve herhangi bir iletişim veya teknolojik problemlerin kaydını tutmak. Özellikle VAR, kontrol, inceleme ile meşgul iken, hakem ile iletişim kurarak, VAR ile hakem arasındaki iletişime yardımcı olmak. Örneğin, hakeme oyunu durdurmasını veya oyunu tekrar başlatmayı geciktirmesini söylemek vesaire. Kontrol veya inceleme ile harcanan vaktin kaydını tutmak. İlgili taraflara VAR kararları ile ilgili bilgileri aktarmak. altı. Yardımcı hakem işaretleri. İşaretler için görsel kullanmadım.